Speedy, Speedy, SpeedyPopcorn Şirinler Köyü'nde başlıyor.
Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Bilge dedemizin evinin önündeyiz çünkü bizi çağırdı. Bakalım bize neler söyleyecek. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Hemen evine girelim. Dedeciğim, dedeciğim ben geldim. Bilge dedeciğim nasılsın?
SpeedyPopcorn, deden üst katta dinleniyor.
Teşekkür ederim. Hemen dedemin yanına çıkıp ona bakayım.
Tamam, o da zaten seni bekliyordu SpeedyPopcorn.
Evet, evet biliyorum.
SpeedyPopcorn'um gel evladım gel, nerede kaldın, çok oyalandın aşağıda.
Dedeciğim dinleniyormuşsun öyle söylediler.
Neyse bırak şimdi evladım, senden yine bir isteğim olacak. Hafta sonu mantar şenliğimiz var. Bu şenlik için bize bir sürü mantar gerek. Renkli mantarlar da lazım. Gidip bunları bizim için ormandan toplayıver, tamam mı?
Tamam dedeciğim sen hiç merak etme. Ben giderim ve yeterli sayıda mantar getiririm.
Hadi bakalım SpeedyPopcorn, yola düşme zamanı evladım. Kendine dikkat et.
Tamam dedeciğim hemen yola koyuluyorum. Bye bye.
Bay bay evladım.
SpeedyPopcorn, renkli mantar getirmeyi unutma, ışıklı mantar.
Tamam tamam.
Bir de şu kırmızı benekli mantardan getir.
Peki peki.
Hadi bakayım, hoşça kal.
Bye bye. Arkadaşlar şimdi yola koyulma vaktimiz geldi. Yağmur da bastırdı.
İyi geceler SpeedyPopcorn.
İyi geceler marangoz. Kendine iyi bak.
Sen de.
Arkadaşlar ne kadar tatlı, penceresinden bize selam verdi. Şimdi hemen kayığımızı binelim ve arkadaşlar şu deniz kenarındaki yerlerde mantar olup olmadığına bakalım. Var diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Bakın işte mantarlar karşıda. O kadar da zor olmadı. Çabucak buluverdik. Hemen ihtiyacımız kadar olan mantarı toplayalım. Acaba köyümüzde bu mantarlarla neler yapacağız? Daha şimdiden heyecanlıyım. Belki Bilge dedem bunlarla bize bir sürpriz bile yapabilir arkadaşlar. Bu arada gene bakın bir tuzumuz, biberimiz, bir de örümceğimiz eksik olmuyor. Geçtiğimiz bölümleri izleyen arkadaşlarımız tuzla biberin kim olduğunu bilir. Bilenler yorumlarda yazmayı unutmasın arkadaşlar. Şimdi işimizi bitirdik. Yeteri kadar mantarımızı topladık. Artık köyümüze dönme vakti. Kayığımıza binelim. Bir de topladığımız mantarlardan bir ısırık alalım. Tadını çok merak ediyorum. Şu kırmızı benekli olandan yiyeceğim. Olamaz, neler oluyor bana? Bu da neyin nesi? Şirin Baba'nın Gargamel için hazırladığı iksirli mantardan yiyen SpeedyPopcorn bir anda kendisini Şirinler Köyü'nde bir şirin olarak buldu.
Şirinler köyünde bir şirin oldum. Ses tonum bile değişmiş.
Sensin değil mi o iksir mantardan yiyen? Biz onu Gargamel için hazırlamıştık. O mantardan yiyecek, sonra küçülüp köyümüze ışınlanacaktı evlat.
Şirin Baba lütfen bana yardım et. Beni eski halime döndür. Mantar festivali için mantar topluyorum. O mantarın Gargamel için hazırlanmış olduğunu nasıl bilebilirdim?
Haklısın evladım. Ben de seni eski haline döndürmeyi çok istiyorum. Ancak seni eski haline döndürebileceğimiz tariflere sahip tek bir kişi var. Kimyager Şirin ve onu da Gargamel kaçırdı.
Anlıyorum Şirin Baba. Bana güvenin, onu Gargamel'in elinden kurtarıp size geri getirebilirim.
Peki o zaman senin için bir teleport açacağız. O teleporttan ışınlan ve Gargamel'in elinden onu alıp köyümüze geri getir. Şimdi gramofonun yanına git.
Tamam Şirin Baba. Ben geldim, merhaba.
Merhaba, şimdi senin için bir teleport açacağım. Hazır ol.
Tamam hazırım, hoşça kal Şirin Baba.
Dikkatli ol.
Bakalım SpeedyPopcorn Gargamel'in elinden kimyager Şirin'i kurtarıp tekrardan kendi köyüne dönebilecek mi?
Şu yaşadıklarıma inanamıyorum. Üstelik şimdi de bir gramofon tarafından yutuldum.
Burası benim saklı bahçem. Sen yeni şirin olmalısın. Seni alt edeceğim ve seni de bu kafese kapatacağım. Ben Gargamel, şirinlerin baş düşmanı. Ha ha ha. Ve senin gibilerin korkulu rüyası.
Arkadaşım kurtar beni, kurtar.
Merak etme kimyager Şirin, geliyorum seni kurtarmaya. Hiç şansın yok Gargamel.
Sen öyle san, iksirlerin gücü adına al bakayım şu iksiri. Şimdi seni iksir bombardımanına tutuyorum.
Gargamel'e güzel bir oyun oynayacağız. Mantarların arkasına saklanacağız ve mantarların iksirleri ona geri göndermesini bekleyeceğiz. Böylelikle Gargamel'i alt edeceğiz ve kimyager Şirin'i kurtaracağız.
Arkadaşım Gargamel'e yeşil ve mor iksirleri geri döndür. Böylelikle onun canını azaltabilirsin.
Teşekkür ederim kimyager Şirin. Bunu yapmaya çalışacağım.
İstediğin kadar çalış. Size gidi komik şeyler. Sonunda kazanan Gargamel olacak ve yakında Şirin Baba'nın köyünü de alacağım.
Hayal kurmak bedava Gargamel. Az sonra seni alt edeceğim. Arkadaşlar şimdi çok dikkatli hareket ediyorum. Elimden geldiğince Gargamel'in iksirlerinden kaçmaya ve onun bana attığı iksirlere onu geri döndürmeye çalışıyorum. Özellikle mor ve yeşil iksirleri ona geri döndürdüğümüzde canı düşüyor. Ancak az önceki gibi hata yapıp kırmızı iksiri ona döndürürsek canı yükseliyor. Bazı iksirler de bizim kaybolmamıza ve aynı zamanda sürat kazanmamıza sebep veriyor arkadaşlar. Bu arada Şirin Baba'yı ve Gargamel'i dedemin kütüphanesindeki kitaplardan biliyorum. Orada onlarla ilgili birçok hikayeler okumuştum. Tam da hikayelerde anlatıldığı gibiymişler arkadaşlar.
Hayır, hikayelerde anlatıldığından çok daha güçlüyümdür ben. Ben Gargamel, seni de kafesime koyacağım, göreceksin.
Göreceğiz bakalım, sonuçlarına katlanacaksın Gargamel. Bu yaramazlıklarının sonuçlarına katlanacaksın. Ve hiçbir şey senin arzu ettiğin gibi olmayacak. Arkadaşımı o kafesten kurtaracağım. Ve seni kendi hazırladığın bu iksirlerle bayıltacağım. Kendi kurduğun tuzağa kendin düşeceksin Gargamel.
Arkadaşım iyi gidiyorsun. Başaracağız. Gargamel zayıflamaya başladı.
Git, zayıflık ve ben mi? Herhalde espri yapıyorsunuz.
Arkadaşlar, Gargamel kabul etmese de onu gerçekten zayıflattık. Gücünün yarısından fazlasını kaybetti ve bayılmasına az kaldığını düşünüyorum. Biraz daha dikkatli olursak bunu başarabiliriz. Hadi bakalım Gargamel, sorun geliyor. Kaybetmek üzeresin. Sen de bunu biliyorsun. Bak, bir tane daha geri döndürdük arkadaşlar.
Sen önde kendi canına bak.
Gargamel kazanamayacaksın. Arkadaşım seni gerçekten de alt ediyor. O bugüne kadar gördüğüm en tatlı şirin.
Kazanımda daha da tatlı olacak. Hey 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 hey.
Arkadaşlar, elimden geldiğince Gargamel'i yıpratmaya çalışıyorum. Elindeki iksirlerin bitmesini de istiyorum. Gördüğünüz gibi canı azaldı ve çok şanslıyız ki kedisi Azman bugün burada değil. Çünkü o biraz yaramazlık yapan bir kedi. Kedileri ne kadar çok sevsem de Azman'dan uzak durmam gerektiğini biliyorum arkadaşlar. Çünkü o da şirinlerin peşinde. Gargamel'in canı çok azaldı.
Bunun hesabını vereceksin çocuk.
Kurtuldum, kurtuldum. Yaşasın, çok mutluyum.
Arkadaşlar, Gargamel'i bayılttık ve kimyager Şirin'i de kurtardık. Şimdi Şirinler köyüne geri dönüp hemen Şirin babamıza bu güzel haberleri verelim. Bu teleport süreci de yıpratıcıymış.
Gargamel'i alt eden SpeedyPopcorn, Şirin Baba'yı aramaya başlamıştı. Şirinler Köyü'nde büyük bir sevinç ve mutluluk hakimdi.
Hoş geldin evladım. Bu başarından dolayı seni tebrik ediyoruz. Şimdi hemen kimyager Şirin'le beraber seni eski haline döndüreceğimiz iksiri hazırlayacağız. Ama bu biraz zaman alacak.
Emredi Şirin baba. Her şey için teşekkürler.
Hadi şimdi sen biraz köyde dolaş.
Harika. Arkadaşlar, umarım Mantar Festivali'ne yetişebiliriz. Bunun için Şirin Baba'nın kimyager Şirin'le beraber iksiri çabucak hazırlamasını umuyorum. Benimle beraber Gargamel'i alt ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye.